Hepinize merhaba arkadaşlar. Hogwarts Matematik kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size 11. sınıf sınavda çıkabilecek soruları çözeceğiz. PDF'in linki aşağıda olacak. Sorularımıza şöyle bakmak isterseniz şöyle göstereyim. Sorumuzu çözmeye başlayalım. Şimdi birinci soruda başladığımız zaman bize AB açısını vermiş. C açısının derece, dakika ve saniye cinsinden istiyor. Şimdi şöyle yapacağız. Bu bir üçgen olduğu için iç açıları toplamı 180 olmak zorunda. Yani şöyle A, B, C dediğimiz zaman bu açıların toplamları 180 olmak zorunda. Yani şöyle diyebiliriz. A artı B artı C eşittir 180. Ben buradan C açısını bulmak istediğim için C'yi yalnız bırakıyorum. Bu ikisini bu tarafa atıyorum. Yani C açısı 180 eksi MA artı MB. Peki başlayalım o zaman. Topladığımız zaman 12, 102 oldu. Burayı toplarsak 16, 6, 8, 1 var elimizde 11, 12, 128 derece, 66 dakika, 102 saniye. Evet. Şimdi burada şöyle yapacağız. Saniyemiz 60'ı geçemez. Bu yüzden buradan bir 60 çıkartalım. Yani 60 çıkarttığımız zaman elimizde ne kalıyor? 42 saniye. Peki bir tane de bu dakikaya geçireceğiz. Yani burası 67 oldu. Ve 128 derece. Peki bu dakikam da 60'ı geçemez. Buradan da bir 60 çıkartalım. En son kalan 42 saniye, 7 dakika, 129 derece. Peki az önce söyledik, bu bulduğumuz MA artı MB. Peki bizden C'yi istiyor. Bunu da 180 dereceden çıkartacağız. Burada 179 kaldı. Burası 60 dakika oldu. Bir tane verdim. Buradan 1 dakika alacağım için burası 59 kaldı. Burası 60 oldu. Buradan geldiğim zaman 8, 28 saniye, 52 dakika ve 60 derece oldu. Demek ki benim MC açım bu. Diğer sorumuza geçelim. Ölçüsü 315 derece olan bir açının radyan cinsinden değeri kaçtır? Bunun formülü vardı. Formülümüzü yazalım. Derece bölü 180 eşittir radyan bölü pi. Hemen derecemizi yazalım. Derecemiz 315'miş. 315 bölü 180 eşittir radyan bölü pi. Burada içler dışlar yapalım. 180 pi, 180 R eşittir 315 pi. Bu R'yi yalnız bırakalım. Çarpma durumunda bölme olarak gelir.
180. Buradan sadeleştirmemizi yapalım. 5'e böldüğümüz zaman buradan da 3'e bölelim. 3 ile bölünebildiğini görüyorum. Tekrardan 3'e bölelim. Cevabımız 7 pi bölü 4. Diğer sorumuza geçelim. Eksi kök 2 bölü 2 ve M noktası birim çember üzerindeymiş. Birim çember üzerinde lafını gördüğünüz zaman arkadaşlar direkt şunu yazabilirsiniz. X kare artı y kare eşittir 1. Benim buradaki gördüğüm değerim x, buradaki m değerim y. Peki bu birim çember üzerindeyse denklemi sağlar ve m değerini buluruz. Değerlerimizi yerine yazalım. Karesi artı m'nin karesi eşittir 1. Buradan karesini aldığımız zaman eksi artı olacak karesini aldığımızdan. Yani burası 2 kök 4 oldu. Artı m kare eşittir 1. Bunu da sadeleştirirsem 2 ile 1 bölü 2 kalır. Artı m kare eşittir 1. M kareyi yalnız bırakalım. Bunu diğer tarafa atalım. M kare eşittir 1 eksi 1 bölü 2. Buradan da şurada altında gizli 1 var. Paydayı eşitlersek m kare eşittir 1 bölü 2 gelecektir. Peki benim buradaki m karem ne diye çıkar? İki seçeneğim var. Ya 1 bölü 2 diye çıkar. 1 bölü kök 2. Şöyle kökün içine aldığımız zaman. Ya da eksi 1 bölü kök 2 diye çıkar. Zaten bize alabileceği değerleri soruyor. Değerlerin çarpımı kaçtır? Bakalım hemen. Bu birinci köküm. X1 diyelim ona. Bu da x2 köküm diyelim. Hatta m1 m2 diyelim pardon. M1 çarpı m2 eşittir 1 bölü kök 2 çarpı eksi 1 bölü kök 2'den cevabımız eksi 1 bölü 2 olur. Bu A şıkkının cevabı. B şıkkına gelelim. Köklerin toplamı diyor. Yani m1 artı m2 eşittir 1 bölü kök 2 artı eksi 1 bölü kök 2, o da eşittir 0. Sorumuzun çözümü bu şekilde. Diğer sorumuza geçelim. Ölçüsü 13 pi bölü 9 olan açının derece cinsinden değeri kaçtır? Direkt burada pi yerine 180 yazabilirsiniz. Ya da şu formülden de gidebilirsiniz. Derece bölü 180 eşittir radyan bölü pi. Bize burada radyan değerini vermiş. Bu değeri buraya yazacaksınız. Ben diğer yoldan gideceğim. Direkt 180 yazacağım. 13 çarpı 180 bölü 9. Buradan sadeleştiririm. 9'a böldüm 1. 9'a böldüm 20. Bunu da çarparsam evet 260 dereceymiş. Diğer sorumuza geçelim. 35.769 saniyelik kaç derece, kaç dakika ve kaç saniyedir? Şimdi arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Saniye, dakika, derece. Şimdi dereceden dakikaya doğru dönerken 60'ta çarparız hep. Dakikadan saniyeye dönerken de 60'ta çarparız. Ama saniyeden dakikaya giderken 60'a böleriz. Dakikadan dereceye giderken de 60'a böleriz.
Yani bu şu demek. 1 derece eşittir 60 dakika. 1 dakika 60 saniye. Peki bu formülden gideceğiz. Yani 35.769'u 60'a böleceğiz. 5'e böldüm. 6 kere 5 300. Buradan 57, 6 buraya geldi. 9, 540. Buradan 36. Şu 9'umuz da aşağı girdi burada. Yani bu da 6. 9 kaldı. Bu kalan 9'umuz bizim saniye. Çünkü biz buradaki saniye ya. Saniyeyi 60'a böldüğümüz zaman şu çıkan şey dakikamız. Peki bu 596'yı da 60'a böleceğiz. Neden böleceğiz? Çünkü dakikamızı da dereceye çevireceğiz. Burada da 9 kere var. 540 yapar. Burada 56 kaldı. Bu 56 kalan dakika. Bu kalan 9 da bizim derecemiz. Yani en son kalan elimizde ne oldu? 9 derece, 56 dakika, 9 saniye. Sorumuzun cevabı da bu şekildeydi. Diğer sorumuza geçelim. Buradaki de sinüs teoremi. Bu soru. Sinüs teoremi neydi? 15 bölü sin A eşittir 5 bölü sin C. Yani karşısındaki kenarı bölü derecesi, karşısındaki kenarı bölü derecesi diyorum pardon, sinüs değeri. Peki çözelim. Sin 45'imiz kaç? Kök 2 bölü 2. Yani 15 bölü kök 2 bölü 2 eşittir 5 bölü sin C. Burayı yaparsak, şurada yapalım. Birinci aynen kalır. İkinci ters çevrilip çarpılır. Burada ne yapabiliriz? 30 bölü kök 2 eşittir 5 bölü sin C. Buradan payda eşitleyelim. Burayı kök 2 ile çarpalım. Payda eşitleyelim. Paydayı çarpalım. 30 kök 2 bölü 2. Yani bu da şuna denk gelir. 15 kök 2 kaldı demek ki burada. O da eşittir 5 bölü sin C. Şimdi şöyle yapalım. İçler dışlar yapalım. Bunun altında gizli bir 1 varmış gibi düşünelim. İçler dışlar yaptığımız zaman ne oldu? 5 eşittir 15 kök 2 sin C. Bu karşı tarafı bölüm olarak atalım. 5 bölü 15 kök 2 eşittir sin C. Böyle bırakabilirsiniz. Ya da kök 2 ile çarpıp sadeleştirebilirsiniz. Diğer sorumuza geçelim. İfadesinin değeri kaçtır diyor. Bu sorularda şöyle bir birim çember çizin.
Burası x, burası y, burası 1'e 0, 0'a 1, eksi 1'e 0, 0'a eksi 1. Burası 0, 2 pi. Burası pi bölü 2, burası pi, burası 3 pi bölü 2. Şimdi sorumuz bize diyor ki sinüs pi bölü 2'de. Sinüs pi bölü 2'de nedir? Bir değerini alır. Yani bunun 3 defa çarpılmış. Burası 3 çarpı 1 eksi sin pi. Sin pi'de değerimiz nedir? Bakın şurası yazdığım yer. Şurası sin değerimiz. Şurası cos değerimiz. Sin değerimiz nedir? 0 artı cos 3 pi bölü 2. Kosinüs 3 pi bölü 2'de bakın baktığımız zaman şöyle. Bu ilk yazdığımız şey cos. Bu ilk yazdığımız şey sin. Kosinüs değerimiz burada ne? 0 artı 0. Demek ki bizim cevabımız 3. Diğer sorumuza geçelim. A'nın alabileceği en büyük ile en küçük değerin toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar benim sinüs değerim 1 ile eksi 1 arasında değer alır. Doğru mu? Ben bunu biliyorum. Ve bu iç kısmını buna çevirmeye çalışacağım. Ne yapalım? Bakın burada baktığınız zaman sin'i eksi 3 ile çarpmış. Çarpalım. Her tarafı eksi 3 ile çarparsam 3 büyük eşit eşitsizliğim yön değiştirdi. Yani şuna döndü. Peki buna ne yapmış? 7 eklemiş. Her tarafa 7 ekleyelim. 7 eklersem burası 4. 7 eksi 3 sin x 10 oldu burası da. Yani benim en büyük değerim 10. En küçük değerim 4. Topladığımız zaman 14 yapar. Diğer sorumuza geçelim. Eksi 35 pi bölü 4 radyan açısının esas ölçüsü kaç radyandır? Şimdi esas ölçüde ne yapıyorduk? Bu eksiği görmüyoruz şu an. 35'imizi yazdık. Paydanın iki katını bölüm olarak yazacağız buraya. İki katı nedir? 8. Bunu buna böleceğiz. Yani bunun içinde 4 defa var. Burası 32 oldu. Ne kaldı elimde? 3. Ama önünde eksi olduğu için eksi 3. Yani bu şöyle yazacağız. Eksi 3 pi bölü altımızı direkt normal yazıyoruz şimdi 4. Ama burası negatif. Negatif olduğu için bunu pozitife çevireceğim. Yani artı 2 pi ekleyeceğim. Ekleyelim. Bunun altında gizli bir varmış gibi düşünüyorum. 4 de genişletiyorum. Eksi 3 pi artı 8 pi bölü 4. Buradan da 5 pi bölü 4 gelir. Demek ki bizim esas ölçümüz 5 pi bölü 4'müş. Diğer sorumuza geçelim. Arkadaşlar bu sorularda yine çember çizin. İfadesinin değerini soruyor bize. Burası 1'e 0, burası 0'a 1, burası eksi 1'e 0, burası 0'a eksi 1, burası x, y eksenim. Burası 0 derece, burası pi bölü 2, burası pi, burası da 3 pi bölü 2. Şimdi sin pi bölü 2'yi soruyor. Sinüsümüzün burada değeri nedir? 1.
Kosinüs 2 pi. Burası veya 2 pi yazalım şuraya. Burası 2 pi olduğu için burası ne oldu? 1 geldi. Bölü 1 artı tan pi. Tan pi'miz şurası. Tanjantımız nedir? X eksenine çizdi. X eşittir 1'e çizdiğimiz doğruydu. Peki burada ne olmuş değerimiz? 0. Yani 2 bölü 1'den cevabımız 2. Diğer sorumuza geçelim. İşaretlerini belirleme sorusu. İşaretlerimi belirleme sorusunda hemen bir birim çember çizelim ve üstüne yerleştirelim. Çizdiğim zaman burası nedir? 0, 2 pi. Burası pi bölü 2. Burası pi. Burası da 3 pi bölü 2. Kotanjant 130. Kotanjant 130'u çizdiğimiz zaman şu ikinci bölgede bir yerde. İkinci bölge. İkinci bölgede neydi kotanjantımız? Y eşittir 1 doğrusuna çiz. Burası kotanjant değerimizdi. Kestiği yer. Bakın bu sıfırın neresinde kalmış? Solunda. Yani burası nedir? Negatif. Tanjant 20. Tanjantımızı da çizelim. Tanjant 220. Nerede bu? Üçüncü bölgede. Çizdiğimiz zaman. Peki bunun gösterimi nasıldı? X eşittir 1 doğrusundaydı tanjantımız. Yani bu bunu kesmez. Ama bunun ters görüntüsü keser. Bakın burada kesti. Peki bu nerede kalmış? Sıfırın yukarısında, yani pozitif. Kosinüsümüze bakalım. Yeni bir şey çizelim. Kosinüs 49, yani 0 ile pi bölü 2 arasında. Şöyle bir şey diyelim. Burada baktığınız zaman kosinüs değerim pozitif. Sinüsümüzü çizelim. 0, pi bölü 2, pi, 3 pi bölü 4. 3 pi bölü 2. Sin 200. 200 derecemiz nerede? Bakın gördüğünüz gibi 3. bölgede. 3. bölgede sinüs değerim nedir? Sıfırın altında. Negatif. Yani böyle. İşaretlerini de belirlemiş olduk. Şimdi diğer soruya geçelim. Şimdi bu cos x çarpı sin x'e ulaşabilmem için bu a artı b'nin karesini aldığımız zaman nasıl yazıyorduk? A kare artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı b'nin karesi. Bakın gördüğünüz gibi burada ikisinin çarpımına ulaştım. Zaten soruda bana bunu söylüyor. Yani bunun karesini alacağım. Buranın karesini alacağım. Aldığımız zaman sin kare x eksi 2 sin x çarpı cos x artı cos kare x eşittir 1 bölü 25 karesini aldığım zaman. Şimdi arkadaşlar bizim bir bilmemiz gereken bir şey vardı. Nedir bu? Sin kare x artı cos kare x eşittir 1. Yani unutmayalım bunu. Burada bakın baktığımız zaman şöyle Cos kare artı sin kare x var. Yani burasının sonucu 1 eksi 2 sin x çarpı cos x eşittir 1 bölü 25. Peki ne yapalım? Bu 2 çarpı sin x çarpı cos x'i diğer tarafa atalım. Bu 1 bölü 25'i bu tarafa getirelim. Yani şu olmadı mı? Buranın sonucu ne gelir? 24 bölü 25 bu bölü 2 gelecek. Bölümü diğer tarafa attım. Cos x çarpı sin x. Buradan da sadeleştirirsem burası 12 kalır. Yani benim cos x çarpı sin x'in cevabı 12 bölü 25. Diğer sorumuza geçelim. Burada da kosinüs teoremi var. Kosinüs teoremi. Hemen uygulayalım. Neydi? X kare eşittir 2'nin karesi artı 3 kök 3'ün karesi eksi 2 çarpı 2 çarpı 3 kök 3 cos 150. Yapalım değerlerimizi. X kare eşittir 4 artı bu 3 kök 3 dediğimiz şey şu değil mi? Bu içeriye 9 olarak gelir. Kök içinde 9 çarpı 3, yani burası kök 27 olmaz mı? Yani bunun karesini aldığım zaman 27 diye çıkar. Eksi burası 4. 3 ile çarptığım zaman eksi 12 kök 3 çarpı cos 150. Cos 150'miz neydi? İkinci bölgede şurada. Birim çemberi çizdiğimiz zaman. Biz bunu çevirdiğimiz zaman ne diyorduk biz buna? Eksi cos 30. Çünkü 180'e tamamladığım zaman ikinci bölgede bu negatif olduğu için önüne eksi gelecek ve ismim değişmeyecekti. Yani burası cos 30 oldu ama eksi. Şöyle. Şimdi yazalım değerlerimizi. Burası kaç oldu? 27 artı 4'ten 31. Eksi eksi artı oldu. Bakın buradaki eksi buradaki eksiyi götürdü. Artı oldu. 12 kök 3 çarpı cos 30 değerimiz neydi? Kök 3 bölü 2. Buradan sadeleştirdiğimiz zaman burası 6 gelir. 3 ile kök 3 ile kök 3'ü çarptığımız zaman da buradan 3 gelir. Yani 6 çarpı 3'ten 18 geldi. Yani x kare eşittir 31 artı 18 geldi. Burası da x kare eşittir 49. Yani buradan x değerim ya 7'dir ya da eksi 7'dir. Eksi 7 olamaz çünkü bana uzunluğu soruyor. Negatif bir şey olmayacağı için değerim pozitif olur. Bu yüzden cevabımız 7. Diğer sorumuza geçelim. Son sorumuz bu arada. Cos x değerimiz 3 bölü 5 olduğuna göre sin x eksi tan x ifadesinin değeri kaçtır? Arkadaşlar sadece benim bildiğim ne var burada? Cos x eşittir 3 bölü 5. Evet tamam, yapalım. Dik üçgenimi çizdim. Bayağı bir yamuk çizdim. <laughs> Hemen düzeltelim.
Üçgenimi çizdim. Burası kosinüsüm olsun. Burası dik. Kosinüs neydi? Komşu bölü hipotenüs. Komşum 3. Burasına x derecesi diyelim. 3 bölü 5. Peki ben buradan ne görüyorum? O zaman burası 4 olur. 3, 4, 5, 3 özel üçgeninden. Tamam. Sin x değerim diyor. Sin neydi? Karşı bölü hipotenüs. 4 bölü 5 eksi. Tanjant neydi? Karşı bölü komşu. Buradan da payda eşitleyelim. 12 eksi 20 bölü 15. Buradan da eksi 8 bölü 15 gelir. Sınav bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Instagram'dan takip edebilirsiniz beni. Ya da kafanıza takılan soru varsa yorumlarda belirtirseniz çok mutlu olurum. Hepinize başarılar diliyorum. Şimdiden yüksek notlar almanızı istiyorum. Görüşürüz.